I'm that bitch. Been that bitch, still that bitch. Will forever be that bitch. Forever be that bitch. <laughs> Yeah. I'm the hood Mona Lisa, break a nigga into pieces.
Hepinize merhaba, ben Tufi. Bugün sizlere Bedwars'ta nasıl TNT Jump ve yol yumurtasıyla güzel bir yeni bir bridge taktiği nasıl yapılır bunu göstereceğim. Hadi videomuza geçelim.
Evet, ilk partimize hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size TNT Jump ve köprü yumurtasıyla nasıl daha fazla yol kat edilir ve daha uzağa gidilir, bunun şeyini göstereceğim size. Taktik gibi bir şeyini göstereceğim. Şunları alalım hemen. Bu arada sesim çok şey geliyor, kusura bakmayın. Daha yeni kalktım. Daha yeni kalktım ve benim bu videoyu çekip bir an önce yetiştirip atmam lazım. Oğlum su kapandı lan. Uç aşağı. Elenme. Şu atlaş eleyelim mi? Tamamdır. Şimdi bir ortaya gidelim ve birkaç tane yol yumurtası alıp ve TNT alıp size bu hareketi göstereyim. Ve bu videomda handcam yok çünkü handcam koyacak vaktim yok. Ama ayarlayacak vaktim yok. Oğlum çok uykum var lan. Onu çekip direkt atmam lazım. Oğlum normal oyunda ben 100 FPS falan alıyorum. Şu an 400 FPS. Aşağı bakıyorum diye. <coughs> Ölüyorum. Tamam. Zümrütlerimizi aldık. Şuradan kendimize bir set alalım ve ondan sonra size taktiği ben anlatmaya başlayayım. Kaç tane var? 12. Şöyle. Tamam. 3 tane yeter.
İnşallah tam yapacağım anda ping girmez oyuna. Girerse sıkıntı çünkü. Bakın şimdi arkadaşlar mantığımız ne biliyor musunuz? Şu elimdeki bloğu şimdi TNT olarak düşünün. TNT'yi koyduk buraya. İçine girdik. Normal TNT jump yapacak gibi zıpladık. Havadayken buna bastık. Ve bayağı bir uzağa gitti. Bakın mesela göstereyim. Örnek olarak TNT'yi koyduk. Zıpladık. Altımıza da bunu koyduk.
I'm the shit. Ooh. I need a mop to clean the floors. Too much drip. Ooh. I keep a knot, I keep a walk, I keep a whip. Ooh. Let's play a game.
Gördüğünüz gibi gittik. Daha gider normalde de ağaç olduğu için gitmiyor. Şunu bir düşürelim. Sen bir uç. Düşme. Bakın mesela şuradan bir yapalım. Yapabilir miyiz? Bence yapabiliriz. Evet, hemen şuradan bir TNT jump'ımızı yapalım. Altımıza da bunu
Nasty. Hacking, stupid, what's happening? Bitch, what's happening? Bitch, I'm lit like a match. Ooh. And any
koyalım. Şu an uyuyor arkadaş. <laughs> O da oha diyor. Adam atladı aşağı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar TNT jump'ı yaptık. Yolu koyduk. Bir saniye içinde buraya geldik. Bunun böyle faydaları var. Yani çok güzel bir hareket aslında. Benden önce yapan var mı bilmiyorum ama. Ya ilkse inşallah patlar video. <laughs> Şuradan bir gidelim. Son bir tane kaldı. Yumurtamızı onunla maviye karşı kullanacağım. Bakalım ne yapacak. Mavi şurası. Evet, mavi burası. Tamam bakın. Ben burayı zaten öncekileri de yavaşlatılmış bir şekilde koymuş olurum. Şuradan koyduk. Zıpladık. Altımıza da bunu attık. Gördüğünüz gibi adamın base'ine kadar geldik. Buradan da atla. Yatağı kır, tamam. Bu kadar basit. Çok kullanışlı bir taktik aslında. Yapan olur mu bilmiyorum ama. Bayağı güzel yani. Oğlum, daha yeni kalktım, ne konuşacağımı da bilmiyorum. Sesim nasıl geliyor onu da bilmiyorum. Büyük ihtimalle şu an çok kötü. Tamam, bence uçabiliriz diyecektim de.
Zümrütleri kim almış? Zümrütleri biri almış. Diyecektim. Mavi düştü. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videomuzun şifresi köprü yumurtası olsun. Çünkü asıl taktiğimiz onunla işliyor. Daha fazla bu tarz videolar için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Sassy, moody, nasty. Hacking, stupid, what's happening? Bitch, what's happening? Bitch, I'm lit like a match, ooh. And any nigga I let hit is still attached, ooh. That body right, but you know this pussy fat, ooh. I drop a picture, now these bitches feel attacked, ayy. Don't let that nigga gas you up and get you whacked, I make a call and get a pussy nigga smack, This bitch is time I pulling up, where you at, ooh. I'm in a lamb, bitch, catch me if you can, ooh. I'm kicking bitches up they spot, Sally Chan.